Bakma Fenerbahçeli bu.
Öyle tabii.
Tartışmam bile seninle.
Fiti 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 fiti. Welcome to Canada. I'm going to Canada. Fiti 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 fiti. Welcome to Canada. I'm going to Canada. Teşekkür ederim Süzme. Arkadaşlar, elimde gördüğünüz formlar hayat kurtarır. Kanada'ya başvuru formları bunlar. Büyük bahar indirimi var, dumping var. Come, come. Tanesini 2 milyon Turkish liradan satıyorum. Come on, come on. Hadi formlara gel. Hadi. Önce para sonra form. Önce para sonra form. Haydi bakalım. Beyler, soteleyin bunları. Hayat kurtarır bunlar. Soteleyin. Sonra bir de mutlu bir hayat için. Haydi Kanada'ya.
Kopil!
Sana 5 milyon Süzme.
Niye abi?
Çünkü sen beyin göçüsün abi. Ucuza gitmemen lazım.
Desene.
Rüya, kalemin var mı?
Aa, saçmalama Kerem. Kanada'ya gitmeyi düşünmüyorsun herhalde.
Sorunun doğrusu şöyle olacaktı. Kanada'ya yalnız gitmeyi düşünmüyorsun herhalde Kerem. Cevap veriyorum, düşünmüyorum, seni de alıyorum.
Bu ülke neyimize yetmiyormuş?
Rüya, maaşlar yetmiyor. Burada kalırsak sürünürüz.
Ben gelmiyorum.
Zaten hemen gelmiyorsun. Önce benim vatandaş olup, sonra seninle evlenip, sonra eş durumundan seni aldırmam gerekiyor.
Aa, aferin. Benimle ilgili bütün planları yapmışsın bakıyorum. Üzgünüm. Biz ayrıldık Kerem. Beni planlarından çıkarman gerekiyor canım.
Ama Rüya, bak lütfen beni dinler misin birazcık?
Günaydın. Oturun. Çocuklar, açın bakayım kitaplarınızın 165. sayfasını. Şenay oğlum.
Süzük kaldırsana, başımızı belaya sokacaksın.
Şenay, kime diyorum ben?
Buyurun öğretmenim, bana diyordunuz.
Ne yapıyorsun? Hatıra defterimi dolduruyorsun. Ne o elindeki senin?
Beyin göçü öğretmenim.
Hayrola, nereye gidiyorsun?
Kısmetse Kanada inşallah. Yani beyin lazım işte. Bende de fazla var biliyorsunuz.
Peki sen tek başına mı gidiyorsun yoksa dadaşlar da seninle beraber geliyor mu?
Onlar da benimle beraber öğretmenim. Hepimiz dolduracağız formlardan. Ya Ortega, Kopilar, Pikaçu. Ben biraz farklıyım tabii de.
Tebrik ederim, sana teşekkür ederim. Otur yavrum. Nedir bu Kanada'nın taşı toprağı altın durumu?
Ya öğretmenim, işin gerçeği bu aslında. Benim abimin bir tane arkadaşı var Kanada'da. Herifçioğlu tuvalet temizliyor. Bizim paramızla ayda 2 milyar temiz tiko para alıyor.
Susun! Otur yerine. Arif, bir daha öğretmeninle konuşurken seçtiğin kelimelere dikkat et.
Öğretmenim çok özür dilerim, öyle birden ağzımdan kaçtı.
Senin o abinin herifçioğlu dediği arkadaşı Kanada'da 2 milyar alabilir. Ama sen bilir misin ki orada tek göz oda ev bizim paramızla aylık kirası 1,5 milyardır. Ya 2 milyar burada bir şey ifade edebilir ama orada hiçbir şeydir.
Ya arkadaşlar, yani Afet öğretmenim doğru söylüyor. Bizim Almanya'da çok pahalı. Gerçek.
Maalesef görüyorum ki bu ülkenin yeni yetişen nesli bu toprakların nasıl kazanıldığını bilmiyor. Öncelikle benim sizlere bunları anlatmam gerekiyormuş. Bu ülke, bu topraklar, bu özgürlük nasıl kazanıldı, neler feda edildi? Önce ben size bunu anlatmalıyım. En kısa zamanda.
Arkadaşlar! Ahmet Hoca geliyor, Ahmet Hoca geliyor. Pi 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 pi.
Oğlum kafayı yemiş bu.
Şuursuz lan bu.
Şaşırmış abi, şaşırmış.
Günaydın çocuklar. Sağ ol. Oturun. Çocuklar, derse başlamadan önce size bir şey söylemek istiyorum. Biliyorum bu sene çok ders çalışarak çok yoruldunuz hepiniz.
Geberdik öğretmenim, geberdik.
Vallahi şiştik öğretmenim, şiştik.
Saçlarımıza aklar düştü öğretmenim.
Biliyorum çocuklar, biliyorum. Hem dinlenmeniz için hem de bu sınav stresini üzerinizden atmanız için ben sizi geziye götürüyorum.
Öğretmenim! Bir şey söyleyebilir miyim? Güney'e gidelim.
Olmaz! Olmaz! Bu havada güneyde ne işimiz var? Bence Uludağ'a gidelim, en karlısından.
Marmaris'e gidelim abi, Marmaris'e.
Yok yok, Kapadokya'ya gidelim. Ah, belki de Seymen Ağa hala oradadır.
Çocuklar, ben sizi götüreceğim yeri seçtim.
Neresi öğretmenim?
Çanakkale. Çanak. Niye öyle yüzleriniz ekşidi?
Öğretmenim, Çanakkale'de çok saygıdeğer, nadide bir ilimiz ama ne bileyim bir Bodrum.
Bir Marmaris.
Bir Fethiye.
Bir Uludağ.
Kapadokya.
Çanakkale'mize nazaran daha eğlenceli gibi geldi bize, bilmiyorum.
Katılıyorum.
Aklınız fikriniz eğlencede olabilir. Ama ben sizi şu sıralarda oturmanızı sağlayan savaşın yapıldığı yere götüreceğim. Sizin için canlarını feda eden insanların uyuduğu yere götüreceğim.
Şimdi hala güneye gitmek isteyen var mı?
Ben.
İndirin o ellerinizi. Kırarım, bir daha kaldıramazsınız. Geziye gelmek istemeyenler Amil Bey'le sürekli müzik dersi yapacak.
Yok yok. Olmaz. Olmaz öğretmenim. Biz hiç gereği yok yapma Filipescu deriz kendimize. Zaten Uludağ dediğin nedir ki ya? Sosyetik simaların böyle gittiği gereksiz kaymalar, düşmeler. Biz Çanakkale. Çanakkale.
Tabii canım tabii. Bu işin oluru Çanakkale'dir ya. Tabii.
Hocam ya pardon öğretmenim. Çocuklar ben söyledim sabahtan beri. El ele verelim Çanakkale'ye gidelim diye.
Tamam, madem ki hepiniz istiyorsunuz o zaman yarın ailelerinizden izin kağıdı alarak okulun kapısına geliyorsunuz sabahleyin. Bir gece orada kalacağımız için üzerinize kalın şeyler alın, üşürsünüz oralarda. Tamam mı? Bu arada çadırı olan var mı?
Öğretmenim benim var. Annemler Fransa'dan getirttiler. Bir dakikada şişiyor. Çok modern.
Ben de getirebilirim öğretmenim.
Biz de battaniye getiririz öğretmenim.
Tamam, ben de bir şeyler temin etmeye çalışacağım. Tekrar ediyorum, izin kağıdıyla yarın sabah okulun kapısında. Tamam, şimdi hadi dersimize başlayabiliriz.
Ortega. Arif.
Ne o Kopil'im?
Kendine yeni arkadaş yapmışsın.
Durumlar nasıl? Geçinebiliyor musunuz bari?
Namkörsünüz abi siz, namkör. Bitkiler de canlıdır bir kere. Türkiye çöl oluyor, sizin umurunuzda değil tabii. Tabii. Sizin gibi develer için Türkiye'nin çöl olması falan sorun değil. Ama ben önemsiyorum abi. Ben önemsiyorum. Çünkü ben insanım, insan.
Kopil. Abi hadi yeme bizi. Sen bunu rahmeliye aldın değil mi?
Baktıkça seni hatırlasın diye değil mi?
Oğlum her iddiasına girerim, çim adamın boyu Kopil'den daha uzundur ha.
<laughs> Çok komik. Türkiye'nin maymunu olmak sana bayağı yaramış Arif'im.
Öyle mi?
Öyle.
Şş, beyler aklıma süper bir fikir geldi.
Abi içinde ürperi falan varsa ben yokum ha. Baştan söylüyorum artık.
Yine dayak yiyeceğiz abi.
Yok be oğlum. Ders kimin dersi?
Vallahi bilmiyorum abi. Bütün gün sıraya oturuyoruz. Bir sürü hoca girip çıkıyor ama.
Kadriye'nin. Yani coğrafya. Hey, hey, hey.
Demek hastalandı.
Evet hocam. Yani kaç gündür ne bir fotosentez, ne bir su. Yani ne bileyim. Bir glikozu bile yok. Çok kötü.
Öğretmenim bir yere gömsek mi acaba?
Kerem! Kerem! Saçmalama. O bir ev bitkisiydi. Dışarıda ne yapsın?
Ne yaptın? Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Ne yapacağım söyle? Ne yapacağım? Ver onu bana. Hüsnü! Sensiz ne yaparım ben? Neden bu yaşananlar? Neden? Neden Allah'ım? Neden? Çok kötüyüm ben. Biliyorum çok çok saçma. Yani sonuçta yeşil bir bitki ama hepimizin içinde bir Hüsnü yok mu zaten? Ha? Hüsnü! Neredesin Hüsnü?
Tamam ağlama. Bak benim tanıdığım çok iyi bir botanikçi var. Ona götürürüz, tamam mı?
Hocam, hocam ya kusura bakmayın bu arada sözlü de kaynadı.
Ne sözlüsü, biz burada bitkinin derdindeyiz. Şerefsiz!
Şerefsiz! Bitki sensin ayrıca.
Şerefsiz!
O bitki değil bir kere. Hüsnü onun adı, Hüsnü.
Sen bak, çık bir elini yüzünü yıka. Hadi, hadi çocuğum al. Çık bir elini yüzünü yıka.
Çok kötüyüm ben. Dayanamayacağım. Çok özür dilerim arkadaşlar. Gidiyorum ben.
Hocam, bizim de arkadaşımızdı.
Siz de çıkın elinizi yüzünüzü yıkayın.
Ay, ben bittim, bittim, bittim.
Evet. Şimdi sözlü yapabiliriz.
Yani diğer elemanların hiç şansı yok diyorsun Arif.
Herhalde törpü. Hepsi takoz diyorum ya. Bende bu yetenek varken kesin birinci olurum.
Eleman. Büyük lokma ye ama büyük laf söyleme derim ben.
Ya Beton, ben gittim gördüm. Oradakilerden bir numara olmaz. Kesin Türkiye'nin yıldızı ben olacağım.
Büyük finale hazırlanıyor musun bari?
Ne hazırlanacağım Barbie? Ben de bu yetenek olduktan sonra doğaçlama falan götürürüm. Bugün zaten telefon açıp söyleyecekler kazandığımı.
Emin misin Arif? Yani kendine çok güveniyormuşsun gibi geldi bana.
Ya arkadaşlar anlatamıyorum galiba. İstiyorsanız her türlü iddiasına girelim. Ben kesinlikle Türkiye'nin yıldızı olacağım. Ben bir numarayım. Tamam? Oldu mu? Nazar etmeyin ne olur. Çalışın sizin de olur abi.
Hop hop hop. Ne oluyor? Bizden habersiz mevzu mu var burada? Bilelim de.
Yok be abi. Türkiye'nin yıldızlarında kim ikinci olacak onu tartışıyorduk.
Ya sen birinciliği garantiledin Arif'im, öyle mi?
Herhalde abi.
Peki Arif'im, bir şey soracağım sana. Türkiye'nin yıldızı olarak halkına ne göstereceksin?
Ya vallahi abi bilmiyorum. Öncelikle önüme gelen projeleri değerlendiririm. Belki sinema filmi olabilir.
Lig uzun maraton diyorsun yani.
Herhalde abi. Ya gerçi benim yanımda oynayacak böyle genç yetenekli arkadaşlar tabii ki bulunamayabilir ama biz de o zaman böyle tek kişilik komedi falan yapabiliriz.
Bak bak bak. Cem Yılmaz hesabı.
Diziler?
Ya var, ben televizyona iş yapmak istemiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü televizyona iş yaptığınız zaman yüzünüz eskiyor. Ama böyle tamamen duygusal anlamda belki bir iki reklam filmi çekebilirim.
Vay be! Arif'ime bak. Resmen yırttı.
Hayırlısı Arif. İnşallah istediklerin olur. Kurtarırsın kendini.
Geldi Pikaçu. Yetenek arkadaşlar, ne yapalım? Hadi bakalım. Starın bir sırasını boşaltın arkadaşlar. Hadi canım Süzmeciğim. Hadi.
Gel Star aşkım.
Hadi canım yerine. Hadi.
Kerem'in Pikaçu. Ne abi, yüzünden düşen bin parça en huysuz virjininden.
Yok abi, önemli değil.
Abi, ders Afet Hoca'nın değil mi?
Abi bu ders sözlü de var.
Hadi ya.
Şş, bir dakika. Çekil çekil abi çekil.
Allah!
Arif'im nereye gidiyorsun?
Yandık lan.
Afet Hoca geliyor. Afet Hoca geliyor. Ha. Ha, ne oldu?
Arızalı, deli, şaşırmış, şuursuz.
Ben söyledim abi. Ben söyledim.
Tamam, kayış koptu.
Vallahi.
Günaydın çatlak kiremitler.
Sağ ol.
Oturun.
Hocam, Afet Hoca nerede?
Bugün biraz işleri var. Onun yerine ben gireceğim dersinize.
Evet, çok sevdiğiniz Afet hocanızın size ders vermekten daha önemli işleri varmış. İllegal ortamda kumar oynadığı için hapiste.
Nasıl ya?
Hapiste mi?
Evet.
<laughs> Vallahi güzel numara hocam. Yani biz de kektik 1 Nisan numarasını yiyorduk.
Hoca! Pikaçu doğru söylüyor. Siz bu sefer çok büyük organizasyon yapmışsınız. Ama ben oyunculukla yakından alakalı olduğum için rol yapıldığını bir kilometre öteden anlarım. O yüzden yemedik yani.
Güzeldi, güzeldi ama kesin 1 Nisan bu, kesin.
Ne 1 Nisan'ı be? Hapiste diyorum, hapiste.
Ha, tabii tabii. <laughs> Hatta Fidan Hoca da Eskimo olmuş, iglosunu arıyormuş.
Ortega, neredeyse çaptan düşüyorduk abi.
Olur mu kardeşim? Biz hiç çaptan düşer miyiz? Kaçın kurbağasıyız biz? Önemli değil be hocam. Seneye inşallah. Hadi seneye.
Kesin. Bahar Hanım, benim satılacak tahtalarım, yani yapılacak işlerim var. Size kolay gelsin.
Ben hallederim Amil Bey.
Hocam vallahi iyi numaraydı. Hala da oyuna devam ediyorsunuz.
Vallahi size küçük bir oyun oynayalım dedik ama gördüğüm kadarıyla size numara yapmak hiç de kolay değilmiş.
O dönemler bitti.
Didemciğim.
Ya.
Ya sen artık burada oturmuyorsun. Hadi kalk başka bir yere geç.
Anlamadı ben. Niye?
Ya niye? Anlamayacak bir şey yok Didemciğim. Ben şimdi artık böyle star oldum, ünlü oldum ya. Kendimle baş başa kalıp kendimi geliştirmem lazım. O yüzden ben rahatsız olurum senden. Sen kalk git hadi.
Anladım. Sen bana şaka yapıyorsun. Çok şakacısın.
Aha. Hadi.
Ama Arif ben nereye gideceğim ki?
Didemciğim bu beni hiç ilgilendirmiyor biliyor musun? Sen topla eşyalarını şimdi başka bir yer bul kendine. Hadi.
Ama Arif yani şaka değil.
Ya, hadi. Aha. Hı hı, hadi.
Ama ne yapacağım ben nereye gideceğim?
Bilmiyorum ya. Ben bir star olduğumu hissedeyim ya. Kendi sıramda bir yayılayım. Allah Allah.
Arif, hani beraber matematik çalışacaktık ya. Bak istersen ben şimdi boşum.
Öyle mi? Kikirik. Benim senin çalıştıracağın matematiğe hiç ihtiyacım kalmadı biliyor musun?
Ama ben hani beraber...
Yok ama ben öyle. Tamam. Bak öyle matematik, coğrafya falan senin kovalayacağın şeyler. Böyle ümitsiz insanların kovalayacağı şeyler, tamam? Benim hiç ihtiyacım kalmadı.
Arif farkında mısın? Sen değişiyorsun.
Aha. Hadi.
İnanmıyorum sana ya.
Beton. Benim sıramın üstüne böyle bir tane yıldız kestirin abi. Altına da kocaman Arif Yılmaz istiyorum. Bunu da yeniden bir boyayın.
Oğlum süper oldu lan. Oğlum süperiz, yemin ediyorum.
Üstadız biz, üstad, üstad.
Harbi süper lan.
Oturun. Bu dersiniz boşmuş, onun için yetişemediğim dersimi yapmaya geldim.
Öğretmenim iyi numaraydı vallahi.
Ne numarası?
Numarası. Şaka. Şakalar, espri, 1 Nisan değil mi öğretmenim? Bizden kaçar mı?
Şaka mı yapıyormuşuz biz?
Ya öğretmenim kusura bakmayın ama yemedik numarayı yani lütfen ısrar etmeyin.
Gel.
Afet öğretmenim, ben vedalaşmaya geldim.
Daha bir şey belli değil ki.
Nasıl belli değil Afet öğretmenim? Celp geldi. Yani beni askere alıyorlar.
Aa.
Menan Aybaba asker görevinde görev yeriniz Dağlık Karabay Ziyade Taburu Popçu Tugay'dır.
Eyvallah doğru.
Sen askere falan gitmiyorsun yavrum. Bazıları eşek şakası yapmışlar.
Ne yani şimdi beni asker almıyorlar mı Afet öğretmenim?
Almıyorlar Menan, görevinin başına dönebilirsin.
Allah razı olsun Afet öğretmenim, sağ olasın.
Kim yaptı bu eşek şakasını? Kim yaptı bu eşek şakasını?
Vallahi proje sahibi Ortega'nın da öğretmenim. Evet, Ortega'nın da.
Ah! Benimle ne alakası var? Benim projeyle hiçbir alakam yok öğretmenim. Beni pis işlerine karıştıran kendisidir öğretmenim.
Bir dakika, bir dakika. O zarfı kim verdi Mennan'a? Zarfı kim verdi? Söyle bakayım.
Ben mi verdim? Ben zarf vermedim öğretmenim ya. Bir de o kadar yıllık arkadaşım olacaksın ya.
Öğretmenim, ha lafa bak ya. Hem zarfı veriyor hem de benim üstüme atıyor.
Kesin soytarılığı! Kesin soytarılığı! Siz ikiniz dışarıya çıkın.
İkimiz derken öğretmenim...
Evet Sedat ve senden söz ediyorum. Dışarıya çıkıyorsunuz ve bundan sonra benim hiçbir dersime girmiyorsunuz.
<laughs> Bir Nisan ile şakalar devam ediyor yani. Çok iyi öğretmenim. <laughs>
Size öyle geliyor, dışarıya çıkın.
Dışarı çıkalım. Burada iyiydik. Ben iyiyim burada ama. Biz çıkıyoruz.
Şaka değil miydi abi?
Arkadaşlar biz çıkıyoruz. Allah. Özür dileriz.
Şakaydı değil mi?
Bir Nisan değil mi? Değil. Çıkalım.
Çıkalım. İyi dersler.